Arkadaşlar selamlar. Önce BİM'e gittik. Şimdi de okulu bekliyoruz arkadaşlar. Kırtasiye TV'den selamlar. Kanalımıza abone olun, yorumlarda bulunun arkadaşlar. BİM'in beklenen, evet arkadaşlar nihayet beklenen kataloğu mağaza açıldıktan sonra bizlere geldi arkadaşlar. Sizlere iletiyoruz. Fiyatları sizler daha iyi biliyorsunuz bizlerden. Belki açılışa gittiniz. Ben de gittim arkadaşlar açılışa. Fiyatlar Migros'a göre biraz ortalama diyebiliriz. Pahalı ürünler de var. Ama ben defterlerle her zaman Migros diyorum arkadaşlar. BİM'i tek tek inceleyeceğiz. Büyük ihtimal 22 Ağustos akşamleyin de 21.30 civarlarında arkadaşlar canlı yayın yapmayı planlıyoruz. Kırtasiye TV'de ayrılmayın.